Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar Brawl Stars'ta arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Çok iyi bir kulüp. Gelirseniz de sevinirim. Arkadaşlar biz bugün maç atacağız sizlerle birlikte. Ben Piper alıyorum hemen. Piper'la tek hesaplaşmada bir el girelim bakalım. Ve girdik. Arkadaşlar şimdi biraz kill alalım hemen. Şu kutuyu kıralım. Arkadaşlar böyle daha fazla sesli videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Hemen şu Edgar'ı keselim. Biraz sıkıntı o Edgar. Evet. Görmüş olduğunuz Edgar beni kesecek. Ve kesemedi. Emz de kesemedi. 8 biti inşallah alırız. Alamadık maalesef. 7. olduk arkadaşlar. Şimdi bir Lou'yla da gireceğim. Arkadaşlar Kral Lou'yu bildiğiniz gibi almıştım ben. Kral Lou'yla hemen maç atalım. Girdik maçımıza Kral Lou'yla ve kutumuzu hemen alalım hızlıca. Şu koltuğu alırım belki. Ben bakayım. Colt korkuyor ya benden. Kral Lou'dan bildiğiniz arkadaşlar Colt korkuyor. Tamam, o koltuğu bir ben alırım. Alırım o koltuğu. Bu biraz sıkıntı. Buralarda falan olabilir. Hemen bunun yerine neredeymiş ona bakalım. Arkadaşlar Colt şuradaymış. Onu buldum hemen. Hayır, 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 hayır. Az daha alıyordu beni şeyli. İnternet biraz kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar şu koltuğu bir kesmek istiyorum ama kaktüsün arkasında duruyor hemen. Keseyim şunu, gel buraya, gel buraya. Hemen keseyim seni. Kesemedim ya, Allah. Aksesuarı varmış arkadaşlar. Aksesuarı olmasa yenebilirdim onu. Hemen arkadaşlar Lula Gale'ın yıldız gücünü de aldım dün. Ve hemen Gale'la bir maç daha girelim. Görmüş olduğunuz gibi Gale'la da girdik maçımıza. Şu kutuyu hemen alalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, internetim biraz kasıyor. Özür dilerim. Hemen şu Rosa'yı bir almak istiyorum. Alırsam tabi. Şunu hemen alayım. Arkadaşlar yakında güzel videolar da gelmeye başlayacak. Hiç merak etmeyin. Hemen o Rosa'yı peşine takılayım. Şurada biri var. Bulmuş bulmuş. Hemen beni almasın. Kalan savaşçı hala 10. Oha. Hadi. 10. olmak hiç istemiyorum. Hayır. Sakın sakın. Arkadaşlar 5. olduk maalesef. Bir kupa gitti. Arkadaşlar ben Mortis ile de gireceğim. Hemen Mortis'imizle de girelim bakalım. Hemen kutuyu bir alalım. Çok güzelce alalım. Çok iyi. 8 bitti alırsam bayağı iyi olabilir benim için. Çok mermi yedim. Onu almam lazım. İnşallah da alırız. Kaçalım hemen. Carl alır beni.
Şuralarda mı 8 bit? Yok değilmiş. Şuradaymış, şuradaymış. Hemen onu almaya gidelim. Onlar kendileri savaşsınlar. Sonra ben 8 bitlerin birini hayatta kalırsa alabilirim. Ama bunu alamam. Bu 6 yüklü arkadaşlar. Hemen arkadaşlar onlar kendileri savaşsınlar. İnşallah alırız. Daldım. Yok yok. Alamadık arkadaşlar maalesef. Arkadaşlar bu fazla sesli videoların gelmesini istiyorsanız 10 like bu videoya gelirse, bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar yarın da sesli video gelecek. Bay bay arkadaşlar.